Merhabalar. Battaniye, yorgan attım çamaşır makinesine. Yıkadım. Buraları toparladım. Antreyi sildim. Tuvaleti yıkadım. Banyoyu yıkadım. Bulaşıklarımı yıkadım. Yani. Evet, dün tabii ki olumsuz üzücü bir olay yaşandı biliyorsunuz. Şahsım adına. Ama bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Çünkü çoğu kişiler seviniyor. Bugün düşündüm taşındım da. Yani çoğu kişiler seviniyor. Ben böyle yaptıkça. Bir daha da yapmayacağım. Merhabalar, nasıl görünüyorum? Nikol Uras. Güzel mi, çirkin mi? Ağrım çok. Ama bir daha yapmayacağım öyle bir şey düşünmüyorum. Aslında ben bugün <clears throat> patlıcan kebabı yapacaktım. Geç kaldım. Yarınki menüm patlıcan kebabı yapacağım. Çok güzel.
Evet ya, Şengül bana diyor ki ne? Sen diyor benim gitmişsin diyor başka yayınlarda diyor beni kötülemişsin diyor. Hayır, öyle bir şey yok. Hem kendisi bana diyor ki ne, kimsenin gazına gelme, kendisi geliyor. Nerede ben Şengül'ü orada burada kötülemişim? Üstelik yüceltmişim. Ya öyle diyor bana. Yapsam yaptım derim. Ama yok. Kim ona söylediyse hemen gaza gelmiş. Zodo'yu özledim efendim. Bana yudum yağ göndereni. Kız neredesin Zodo? Ay ne güzel sohbet muhabbet ediyorduk kız, konuşuyorduk. E çık artık ortaya yani Elvan. Aa, kayboldu gitti kız ya. Haksızlık ettiler efendim kıza, kadına. Rica ediyorum yani Elvan geri dön veya beni ara. Burası sensiz olmuyor. Tadı olmuyor. Yine de helal olsun kadına. E bakın efendim, ben mi öyle demişim? Yani ona söylenen ben mi öyle demişim? Tövbeler olsun. Ağzımdan böyle bir şey çıkmadı. Hmm, anladım.
Ya bana ne? Bana ne ya, bana ne? Ben isterim ki ne doğalgaz faturası her insanın başına gelebilir. Ödesin. Çünkü hava soğuk. O kadar canlara bakıyor. Ben niye öyle bir şey yazayım? Niye öyle bir şey söyleyeyim ben? Külliyen yalan. Şengül diyor ya ben çok mantıklı, çok zeki bir kadınım diyor. O zaman nasıl inanıyor böyle bir şeye? Eğer böyle bir şeye, böyle bir asılsız iddiaya inandıysa yazıklar olsun ona. Hoş geldin Sevengül, Feride. Hepiniz hoş geldiniz. Bir 10 dakika bir konuşma yaptım. Evet, Biricik Sultan hakkında. Çünkü ben onu sosyal medyadan nasıl sevgili Sevengül'ü tanımıyorum. Sosyal medyadan tanıyorum. E, Gülistan'ı nasıl şahsen tanıyorum. Biricik Sultan'ı da öyle efendim biliyorsunuz. Bir 10 dakikalık konuşma yaptım. O zaman hazır değildim. Evet, çünkü kendisiyle birlikte Kocaeli Kandıra Kadın Açık Cezaevinde yatıyordum ben. Ondan sonra Biricik Sultan geldi. İdare tarafından anons edildi. Sibel Baysal acil olaraktan müdüriyete, başmemurluğa geldi diye anons geldi. Ondan sonra ben de gittim. Buyurun müdür hanım dedim. Sibel dedi, senin bir arkadaşın geldi dedi. Engelli dedi, trans birey dedi. Bunun dedi bakıcılığını üstlenir misin dedi. Ben de Biricik'i gördüm. Tabii ki dedim, neden olmasın, gönüllü olaraktan bakıcılığını üstleniyorum müdür hanım dedim. Ondan sonra işte yani 5 katlı bir yer. 5 katlı bir yer. Dördüncü kattayız biz. Zaten beşinci katta da çamaşırhane işletiyordum ben orada. Ondan sonra ben bunun kahvaltısını, çayını, hanıma Allah'tan sabırlar diliyorum. Çok üzgünüm. Ondan sonra kahvaltısını, yemeğini, hatta banyosuna varana kadar ben yıkıyordum Biricik Sultan'ı cezaevinde.
Ondan sonra Biricik Sultan şöyle, benim çamaşırhanede çalıştığımdan dolayı Adalet Bakanlığı'ndan almış olduğum maaşı kendisine baktığımdan dolayı aldığımı zannediyormuş. Sonra biz bunu açığa kavuşturduk. Nitekim sonuçta işte boşuna dememişler yani, hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa mı, öyle bir tabir vardı. Sonra dedim ki Biricik dedim, hani sen öyle zannediyorsun ama öyle bir şey yok. Ben sana gönüllü olaraktan bakıcılığını üstlendim. Çünkü çamaşırhane işletiyordum ben orada efendim. Tabii ki yani hakkım, emeğim karşılığında Adalet Bakanlığı'ndan maaş alıyordum. Yani şimdi az önce yapmış olduğum görüntü vermeden 10 dakikalık bir videoda şunu dile getirdim. Şu an hala kendisi morgda. Ölüm nedeni belli oldu mu olmadı mı bilgim yok. Bilgisi olan varsa buradan tabii ki bana söyleyebilir. Şunu ifade etmek istedim Okşan'a. Çünkü ben Okşan'dan duydum. Kısa bir video paylaşmış. Oradan duydum. Ondan önce de benim zaten videolarımın altına yazmışlar. İşte Biricik Sultan vefat etti. Ben hani Okşan'ın yaptığı kısa video olmasaydı gene inanmayacaktım. Çünkü ben bir Sibel Baysal olaraktan yayın açıyorum. Alttan bana da yazıyorlar. Diyorlar ki ne, Sibel Baysal öldü. O yüzden yani inanmazdım. Ve şöyle bir önerim oldu. Dedim ki madem dedim hani ailesi kabul etmiyor. Ailesi kabul etmiyor. Sahipsizler mezarlığına defnedileceği söyleniyor. Gömüleceği söyleniyor. Ben de dedim ki ne, hani kendi düşüncem olaraktan mantıken eğer dedim Okşan dedim yarım saat dedim bir yayın açsa dedim tabii ki bizim arkadaşlarımız, bayan arkadaşlarımız var, Lalo arkadaşlarımız var, o kadar da gaddar değiller yani. Yarım saat bir yayında satın alınacak bir mezarın parası toplanırdı diye düşündüm. Ondan sonra yani sahipsizlik mezarlığına gömüleceğine keşke Okşan bir yarım saatliğine yayın açsaydı. Emin olun ki satın alınırdı. Çünkü yarın defnedilecek, bugün morgdaymış efendim. Evet. Bunu Cansel de yapabilirdi. Niler Albayrak da yapabilirdi. Öyle bir şeyim çıktı. Hayır ben yapamam efendim. Şöyle yapamam. Çünkü Derler ki ne? Sibel Baysal cukka mı yaptı? Ha, belki Niler de yanaşmaz bu konuda. Cansel de yanaşmaz ama Okşan'ın tabii ki seveni fazladır. Ama keşke açıp da bir yarım saatliğine bir yayında çünkü bu estetik veya keyfi bir ameliyat değil yani. Bu ölüm yani. Neden bir LGBT arkadaşımız neden sahipsizlik mezarlığına defnedilsin, gömülsün? En azından Lubunyalar arasında, gacılar arasında böyle bir 20 dakikalıkta olmuş olsa bir yayında emin olun ki özel mi diyorlar mezarlığa işte. Ha, parası toplanırdı. Bu benim düşüncem. Yani. Tabii ki genelde Lubunyalar aileleri tarafından kabullenmiyorlar. Mal varlığı varsa vefat eden bir LGBT bireyinin ailesi hemen geliyor. Daha defnetmeden hemen orada mal paylaşımına giriyorlar. Yani bunu da ben çok gördüm. Ama yine de sahiplenmiyorlar. Sadece mal varlığını daha defnetmeden mal varlığını paylaşımını yapıyorlar. O yüzden yani kabul etseler ne olacak ailesi, kabul etmese ne olacak? Yani bence kabul etse yani. Tüm ölen, vefat eden LGBT bireyleri, arkadaşlarımın aileleri. Yani mal, mülk, şöhret, bunlar boş. Bunlar boş yani. Abi benim için boş. Benim görüşüm olaraktan boş. Ama LGBT bireyi arkadaşlarımızın aileleri içinde dolu. Yine alın. Yine paylaşın mal varlığını. Ama sahiplenin. Kaldırın cenazesini. Sahip çıkın. Biriciğin bildiğim kadarıyla, yani bildiğim kadarıyla değil zaten birebir cezaevinde yattığımızdan dolayı Yozgat'ta bir ahırı, bir gecekondusu, bir de müstakil böyle bir bahçeli bir ev kalmış buna. Onu da alırlar, merak etmeyin, ailesi onu da alır. Biriciğin de ölümünü, vefatını kabul etmezler efendim.
Peki madem böyle bir LGBT bireyi arkadaşlarımız vefat ettiğinde birkaç şey geliyor, görmezden geliyorum efendim buradan. O yüzden vefat ettiğinde dedim. Evet, orada kaldım. Bunlara kalan işte bir vefat eden bir herhangi bir LGBT bireyi arkadaşımız yani. Ailelere mal varlığını hemen alıyor ya, paylaşıyor ya. Peki bunlar baki, biz baki dünyada mı yaşıyoruz? Hayır, fani dünyada yaşıyoruz. Yarın bir gün onlar da ebedi kokuya yanaşlayacaklar, vefat edecekler. Buna ne diyeceksiniz? Şurada dün yaşanmış bir olayda Sibel Baysal'ın izleyen izlemiştir. Yani Adana ayağa kalktı. Abilerim, ablalarım, eniştelerim. Yani ambulanslar mı gelmedi buraya? Ondan sonra sağlık ekipleri mi gelmedi buraya? Tabii. Aile dediğim böyle olmalı. Aynen. Aynen. Doğru söylüyorsun. Zeynep'ciğim, itfaiye neden itfaiye herhalde şu şekilde oluyor. İşte doğalgazı açık mı bıraktı veya bilmem ne şudur budur. Zaten Sibel Baysal dediğiniz zaman şey oluyor. Hani Sağlık Bakanlığı'nca nasıl biz e-nabızdan giriyoruz işte o şekilde orada zaten benim raporum görünüyor. Neden dolayı rahatsız olduğum epilepsi ve işte dış merkezde anksiyete bozukluğu olduğundan bunlar görüyorlar. Yani Sağlık Bakanlığı'nca olan görevliler bunları görüyorlar. Gördükleri için de şey yapıyorlar. Acaba işte doğalgazı açık mı bıraktı vesaire. Onu da tabii ki sağlık görevlileri yanı sıra emniyet teşkilatımız yanında da itfaiye de ondan dolayı geliyor.
Çünkü diyor ki orada beni Sağlık Bakanlığı'nca raporumu gördüğü zaman ha bu diyor epilepsi rahatsızlığı diyor var bunda diyor. Dış merkezde diyor anksiyete bozukluğu var diyor. Bu diyor yani yalnız başına yaşıyor diyor. Ne olur ne olmaz diyor. Yani biz işimizi garantiye alalım diyor. Hem emniyet teşkilatımızda hem de sağlık görevlileri ve de itfaiye de geliyor efendim. Bundan dolayı. Çünkü Adana'dan bayağı bir aranmış yani abilerim, eniştelerim, ablalarım yani hepsi aramışlar efendim. <clears throat> Çıktınız mı?
Geldik bile geldik. 16 mıydı numara?
He,
Tamam. Geldik arabayı.
tamam. <clears throat> Doğru söylüyorsun Zeynep'e. Ben de onu az önce ifade ettim canım benim bir tane. Doğru söylüyorsun. Bir daha da yapmayacağım zaten. Hı hı. Yani işte bir de zaten şöyle 20 gün önce biliyorsunuz Çağla Akalın, Okşan, Kobra Murat Dünya Engelliler Günü'ydü. Kobra Murat'a da buradan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum efendim. Yüreğiyle, kalbiyle, merhametiyle, aracıyla bunları götürüyor efendim. Biricik'in kaldığı Darülaceze huzur evine. Orada işte Biricik'e para veriyor. Diğer huzur evinde kalanlara da veriyor Kobra Murat. Ama bugün almış olduğum Kobra Murat hakkında gerçekten yine üzgün bir haber aldım. O da bağırsağı patlamış. Daha önceden biliyorsunuz efendim Kobra Murat mide ameliyatı, pardon dilim sürçtü, çok özür diliyorum. Mide ameliyatı geçirmişti zayıflamak için. Bugün de bağırsağının birisi patlıyor ve de o da hastaneye kaldırılıyor. Kobra Murat'a da buradan acil şifalar diliyorum efendim.
Evet evet, Biricik Sultan. Ya şimdi ben onunla cezaevinde yattığımda herhangi bir engellilik oranı haricinde herhangi bir rahatsızlığı yoktu. Ne astımı ne nefes darlığı, hiçbir şey yoktu. Yani ölüm nedenini biz de merak ediyoruz. Ama belki de bunu Okşan ilgileniyor zaten. Eğer Okşan açıklama yaparsa morgdan adli tıp şey işte oradan alacağı bir bilgiyi paylaşır. Paylaşır, biz de öğrenmiş oluruz. Yoksa huzur evinde çok iyi bakılıyordu. Çok iyi bakılıyordu. Ben telefonla görüşüyordum, şimdi görüşmeyeyim. Ondan sonra soruyordum nasılsın orada, iyi misin? Evet çok iyi bakıyorlar bana diyordu. Rahatım ben burada, yediğim önümde işte, yani hemşireler orada görev yapan şeyler işte yok. O şey Pinepel ondan dolayı değil. Onu ben biliyorum. Okşan hani bir ara ev tuttular ya Dolapdere'de buna. Ha, ondan sonra oradan işte ev sahipleri çıkarttılar. Sonra Okşan ne yaptı? Alo. Kız girişim bir kat altı kız. Basma, gördüm seni. Basma. Ben basıyorum otomatiğe. Girişim bir kat altı. Açtım. Ondan sonra şey hatta Okşan ambulans çağırdı. Ambulans geldi. Ondan sonra huzur evine götürdü. Orada kalçası falan kırıldı. Kalçasıyla alakası yok yani bu şeyin.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Baysal ayakkabıyla giriyor mu yok çıkarayım?
Gir abi gir.
Anam bu eski köpek mi?
Pekşen şeyi kapatsana. Bir arkadaşım öldü de onun şeyini yapıyorum burada.
Ha, Allah rahmet eylesin.
Vefat etti. Yok yok, kapıyı kapıyı.
Şurayı mı?
He he. Ondan sonra yani kalçanın kırılmasından kaynaklı bir vefat olduğunu düşünmüyorum.
Ondan sonra tabii ki cezaevinde birlikte yattık. Herhangi bir nefes darlığı veya astımı, o tür hastalıkları da yoktu. En son zaten sigarayı da bırakmıştı. Evet bırakmıştı efendim. Gayet de huzur evinde sağlıklı besleniyordu. Ama ben burada ne dersem, çünkü bilgilerim dışında olan, hani elimde bir bilgi olur da sizlerle paylaşırım. Bunu zaten takip eden Okşan'dır. Yani şu an morgda. Otopsimi yaparlar, sonucu ne olur? Yani ölüm sebebi illaki morg dediğimiz şey olmuyor mu ya? Adli tıp.
Evet.
Aha.
Ha, adli tıp sonucunda çıkacak olan rapora bakacağız. Onu da muhtemelen zaten Okşan ilgileniyor. Okşan herhalde ki bir açıklama yapar yani. Ölüm nedeni neymiş? Evet efendim, ablamla eniştem geldi. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. İyi akşamlar efendim.
Baş.